Sevgili arkadaşlar, girdik mi videoya? Sevgili arkadaşlar, şu anda bulunduğumuz mekan Kabe'nin hemen yanında. Atıl bir vaziyette hala duruyor gibi görünse de aslında burası Ammar bin Yasir'in ailesinin feda edildiği yer. İlk İslam kadını şehidi Sümeyye annemiz işte burada şehit edilmişti. Eşi Yasir'le beraber Ammar da gözünün önünde annesinin dört deveye ellerini, kollarını kol ve ayaklarını bağlıyorlar ve burada inkar etmeleri isteniyor. Onlar da inkar etmeyince Sümeyye annemizi devenin ayaklarına bağlayıp çekiyorlar. Ee, Yasir'i de aynı şekilde mızrakla burada öldürüyorlar. Ammar da Peygamber Efendimizin utanıyor. Diyor ki ya Resulallah, ben orada inkar ettim. Dedi ki eğer inkar yine böyle bir durum olursa yine inkar edin, yine tekrar o noktada sizin sıkıntınız olmaz. Çünkü zor durumdasınız. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda bakın küçük küçük kabirler de var. Ee, burayı da çekerseniz Sefa kardeşim. Sevgili arkadaşlar, burası aynı zamanda çocukların gömüldüğü yer. Evet. O zaman cahiliye devrinde değil yer. Ondan dolayı burası inşaat ortağında faaliyet sunmadı. Normalde otel de olabilirdi ama burayı o hatıraya binaen tutuyorlar. Allah Sümeyye annemizin, Yasir Efendimizin şefaatleri nasip eylesin inşallah. Dualarımızın kabulü, ibadetlerimizin makbulü, sevgili Peygamberimizin şefaati hasreden Allah rızası için El Fatiha.